Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere evde yapmış olduğum karın ve bacak antrenmanımı paylaşacağım. Lafı hiç fazla uzatmadan hemen karın antrenmanımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, karın antrenmanında toplam 8 hareket uygulayacağız. Her bir hareket birbirinden bağımsız olacak. Eğer bir sporda yeni başlayan biriyseniz 10 tekrar yapmak yeterli olacaktır. Orta seviye bir sporcuysanız 20 ila 30 tekrar, ileri seviye bir sporcuysanız 30 ila 40 tekrar yapmak size fayda sağlayacaktır. Ben 20'li rakamlarda kalmayı tercih edeceğim. Hazırsak hemen başlayalım.
Haftada 3 defa karın egzersizi yapmak yeterli olacaktır. Ben bu şekilde yapıyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma ya da salı, perşembe, cumartesi günlerini tercih ediyorum. Normal günlerde, yani spor salonunda çalıştığım günlerde bacak antrenmanına karın antrenmanı koymuyorum. Çünkü bacak çalışırken kasık bölgemiz oldukça yoğun bir şekilde çalışıyor. Bu yüzden karın kaslarımı daha fazla yormuyorum. Çünkü bacak çalışırken biliyorsunuz ki güç merkezi karın bölgesidir. Karın kaslarımız çok yoğun bir şekilde çalışır. O yüzden tekrar karın antrenmanı, karın programı koymuyorum. Lafı daha fazla uzatmadan bacak antrenmanına başlayalım. Evet arkadaşlar, fazla ara vermeden bacak antrenmanına geçiyoruz. Walking lunge yapacağız. Askerliğini yapan arkadaşlarım bilir. Komando dansı değil de, yani zıplayarak değil, normal adım atarak yapacağız. 4 setten oluşacak antrenmanımız. İlk set serbest, free, kendi vücut ağırlığımızla normal adım atacağız. İkinci sette 10 kilo, üçüncü sette 20 kilo ve son sette 30 kilo olmak üzere sağ bacak 10, sol bacak 10, toplamda 20 adım atarak antrenmanımızı tamamlayacağız. Evinde dumbbell'ı olmayan, ağırlığı bulunmayan arkadaşlarım Adım sayılarını yükselterek seti tamamlayabilirler. 20 adım, 30 adım, 40 adım şeklinde set tamamlanabilir. Ya da eline su şişesi alarak, su bidonu alarak antrenmanını o şekilde de tamamlayabilirler. Evet, ilk setimizi tamamladık. Sağ bacak 10, sol bacak 10 olmak üzere toplamda 20 adım attık. İlk setimiz böylece tamamlanmış oldu. Şimdi ufak bir çanta yardımıyla bunun içine 10 kilo ağırlık koyacağım. Ve sonrasında 20 adım atacağım ve ikinci setim tamamlanmış olacak. Üçüncü setimde 10 kiloluk bir çift dumbbell'ım var. 10-10 20 kilo. Toplamda 20 adım atacağız ve üçüncü setimizi tamamlayacağız. Dördüncü ve son set. Sırtımda 10 kilo, sağ el ve sol elde 10'ar kilo, toplam 30 kilo, 20 adım. Dördüncü set.
Dördüncü sette bitti. Walking lunge hareketimizi tamamlamış olduk. Bir dakika dinleniyoruz. Ardından ikinci bacak antrenmanımıza geçiyoruz. Evet, bir dakika dinlendikten sonra ikinci hareketimiz olan sumo squat egzersizine geçiyoruz. Kısa bir bilgi vereyim. Yine 4 set olacak. Birinci set vücut ağırlığında 10 tekrar, ikinci set 10 kilo 10 tekrar, üçüncü set 20 kilo 10 tekrar ve dördüncü set 30 kilo 10 tekrar olmak üzere antrenmanımızı noktalayacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, dördüncü setimizi de tamamladık. Bir dakika dinleniyoruz ve ardından son hareketimize geçiyoruz. Üçüncü ve son egzersizimizin ismi reverse lunge, yani geriye adım atarak çöküş. 3 set yapacağız. Aynı yine ilk setimiz vücut ağırlığıyla sağ bacak ve sol bacak 10'ar tekrar, toplamda yani 20 tekrar. İkinci sette 10 kilo ve üçüncü sette 20 kilo ile beraber antrenmanımızı noktalayacağız. Hazırsak başlayalım.
Evet arkadaşlar, 3. setimizi de tamamladık. Benim evde yapmış olduğum karın ve bacak antrenmanı bu şekildeydi. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.